Levo, çocuklara söyle 15 dakika içinde hazır olsunlar. Gece uzun olacak, ona göre hazırlansınlar, tamam mı? Abiniz yine nefis bir plan yaptı. Üstelik bu sefer yemimiz de var.
Kerem! Nerede Zeynep?
Bilmiyorum.
Ya ne demek bilmiyorum?
Bilmiyorum işte. Yani gördüğün gibi kimse yok. Geldiğimde yoklardı.
Bak emin misin? Belki Yağmur yalan söyledi. Belki bilerek getirdiler abi bizi buraya.
Yani gördüğün gibi yoklar. Ama şu an o önemli değil. Önemli olan neredeler?
Bu işler o kadar da kolay değilmiş, değil mi Zeynep'ciğim? Gel bakalım Pamuk Prenses.
Abi her yere baktım, yok işte yok. Yer yarıldı içine girdi sanki, yoklar.
Evine götürmüş olabilir.
Evine. Kendi evine.
Neden olmasın?
Öyle bir dünya yok. Olamaz. Zeynep o itin evine gidemez. Bu kadar.
Ben sana söylememiş miydim? Demiştim. Barış bu iddiaya girme dedim. Değil mi?
Bak Kerem pişmanım tamam mı? Ama yapacak bir şey yok.
Pişmansın, ne oldu ha? Halimize bak. Ne yapacağız? Nasıl bulacağız Zeynep'i? Aksel mi?
Aksel görüntülü arıyor.
Ah, Pamuk Prensesimiz o gün iki cüceyi dinlememişti. Kapıyı açmış, cadıyı içeri almış ve elmayı ısırmıştı. Ne haber lan iki cüceler? Bak isim de buldum size sonunda. Çok da hoş oldu bence. Kerem, şimdi sen atarlı cücesin. Barış, sen de kafasız cücesin. Şimdi atarlının durumu ortada tabii, belli. Hav hav, paralar yürüme. Peki sen niye kafasızsın?
Çünkü arkadaşım, kafası çalışan insan kız arkadaşını yalnız bırakmaz. Değil mi? Ha bu arada sizi gerçekten tebrik ediyorum. Çok güzel bir hamleydi. Güya beni katakulliye getirip uyutacaktınız. Ama sonra ne oldu? Ne oldu? Bakın ne oldu. Pamuk prensesimiz camdan kafeste uyuyor şu an. <laughs> Acaba prensi gelip onu kurtarabilecek mi? Çok heyecanlı. Şu duruma da açıklık getirmem gerekiyor galiba. Prens sen oluyorsun bu durumda. Kafasız. İstersen atarlıdan yardım da alabilirsin. Malum kafasızsın. Şimdi beni çok iyi dinleyin. Açarsam dünya olur. Yakarsam kül olur. Bilmeceyi bulun. Mekana şöyle bir bakın. Tabii bulabilirsiniz. Aksel out.
Bu çocuğu. Geri zekalı ya. Var ya, onun dünyasını da külünü de sikeceğim ben onun belasını.
Tamam, sakin ol.
Telefonunu ver. Ver.
Ne yapacaksın?
Arayacağım, arayacağım.
Sana da zaten Zeynep'in yerini söyleyecek değil mi hemen? Çok zekisin Kerem. Ya bırak onu bunu da şimdi düşün bakalım neydi? Açarsan dünya olur, yakarsan kül. Öyle bir şey değil mi? Düşün düşün ne acaba, ne olabilir?
Kalp, kalp.
Ya ne alaka? Ne alaka kalp?
Ya ne bileyim işte derler ya yandım, bittim, kül oldum.
Abicim olmaz o. Senin mekanında yok ki öyle bir şey. Yani kalpli bir şey var mı?
Yok.
Yok işte. Daha başka bir şey düşünelim.
Ne bileyim ya işte. Geri zekalı psikopat.
Kül, toz, mektup olabilir bak, yakınca kül oluyor.
Ya mektup var mı burada, görüyor musun mektup? Yok. Var mı? Yok.
Doğru söylüyorsun onda. Ne olabilir o zaman?
Düşün. Ne dedi? Dünya, kül. Dünya, dünya, dünya nedir? Yuvarlak bir şey yani. Küre olan.
Ülkelere bakarsın.
Hı hı, hı hı. Buldum. Bu harita.
Siktir ya.
Ya düşün işte rulo açarsın, harita, kağıt, kül olur. Haritanın içinde ülkeler falan filan. Harita. Harita.
Arayalım abi, arayalım. Arayalım.
Efendim.
Hala bekliyorum. Gelmeyecek misin?
Ya Melis gelemeyeceğim, Zeynep yok.
Ne demek yok ya?
Ya yok işte, tamam mı? Sonra konuşuruz hadi.
Bir dakika, bir dakika. Nasıl kayıp? Neredesiniz siz?
Ya Melis sonra.
Ya tamam o zaman. Bir şey öğrenince falan haber verin bana da.
Tamam tamam. Yok. Var mı bir şey?
Bakıyorum. Ara da ara.
Haydi bakalım hayırlı işler Zeynep.
Kerem.
Ha siktir. Aç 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 aç.
Gel şuraya. Aç aç aç. Burası. Çıkalım hadi, yürü yürü yürü. Hadi Kerem.
Aç. Nerede?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.